Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta şampiyonayı oynuyoruz. <clears throat> Lan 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 lan, ölüyorum ölüyorum. Oh, hadi lan 8 8 8, al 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 lan 8. Arkadaşlar çok heyecanlı başladım hemen. Hadi. Lan sakın. Tony sakın. Sakın lan. Vermem lan Tuna'nın. Bizim lan onlar. Culup. <clears throat> Hayır hayır, öldürün lan onu. Onları hadi. 8 hayır. 8 hayır, sakın sakın. 8 hayır. Lan 8 hayır. Lan 8 ne yaptın? Kaptırdın işte. Aa 700 attı. Aa adamlar 6. Tuna sen yardırma oğlum. Ya Tuna sakın. Sakın sakın ölürsün. <clears throat> Öldün işte mal. Alayım. Lan oğlum. Onlar da kasılıyor. Onlar da 8 oldu. Bunları vermem. Öldüm. Ağzınızı kırayım size. Siz ne yapıyorsunuz oğlum ya? Ya oğlum hayır, kaybetmek istemiyorum. Ya oğlum hayır, ne yapıyorsunuz siz ya? Ya oğlum. Bir git lan. Eşek herifler sizi. Eşek. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Kaybettim işte. Evet. Dur şuna diyeyim. Arkadaşlar az önce spot çıkarttı. Video çekiyorum. Video çekiyorum. Ajan Nutella. <laughs> Ben onu okumamıştım. Ajan Nutella. <clears throat> Aa sen de bir çıkarttın lan. Yiğit. Yiğit. O. Yok. Yiğit. Ne haber? Video çekiyorum Yiğit. <coughs> Başka karakter al. Ana. Ana 9000 kupam olmuş. 3 ajan. 3 süper ajan. <laughs> Ha, ajan pasta da varmış. Ajan Nutella, ajan pasta, ajan Nisa. <laughs> Adam bayağı kupaymış.
Çok gülüyorum. Onun Yiğit olduğunu bilmiyordum var ya. Oğlum bu ne? Şu görmek <clears throat> ne yandırıyor ben anlamadım. Yani neden biraz şey yapıyor? Geber. Of, iki kişi birden. Aynen. Aynen. Ajan Nutella ne haber? Şunu da kır. Sinirimi bozdu. Lan kaç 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 kaç. Lan yürü. Ajan Nutella koş lan. Ajan. Ajan Nutella. <laughs> Ajan Nutella. Hadi bakalım. Ben nereye vuruyorum oğlum? Ha, adamlar şey yaptığı için görünüyor. Görünüyorum gösteriyor. Ben de diyorum neden böyle gözüküyor? Ben o zaman ultimi atardım yani. Yani. Öl lan. Ağzını kırdım. Herkes bana ulti atıyor. Hayır. <clears throat> Öldüm ya. Öldüm. Aa, savaş topunda ne girelim? Hadi hadi. Lan Tunan, Ajan Nutella. Kaç Ajan Nutella. Nutella kaç lan. Kaç ulan kaç kaç kaç. Hop. Hoş geldin. Ana. <laughs> Aha bir tane daha geldi. Oğlum bana da bir şey çıksın ha. Çıkmadı. Aa 3 elmas. Aa büyük. Açıyorum. Ne yapayım? Altın var vereyim ama almayacağım. Hadi bakalım. 3, 3, 2, 1. La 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 la. Ya ya ya. Şa şa şa. Büyük kutu çok yaşa. Hadi be, çıkmadı. Ben de şimdi çekeceğim. <clears throat> Aa soygun değil mi? Aa soyguna mı geçtik? Soygunmuş bu. <clears throat> Evet, şimdiki soygunda ne böyle? Soygunda dero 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 süper. Acayip iyi. 109. Oha lan bu çok iyiymiş. Kilit çember. Hı? He, maçı başarının yalnızca şu oyun kötü oynayabilirsin. Seviyene hayır. Seviyeme mi? Derken <clears throat> Lan oğlum. Ha, oğlum ben aynı aşamada değilim sizinle. Ha. Değilim sizinle. Ne yapacağız? Bilmiyorum. Ne yapacağız? Yapacağım. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? <clears throat> Arkadaşlar ben videonun yavaştan sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkürler. Aşağıdan like atmayı unutmayın. Bir dahaki bölümlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.